Bu dersimizde neler öğreneceğiz? Yakın çevremizde bulunan yönetim birimlerini ve yöneticilerini tanıyacağız. Yönetim birimlerimizi sırayla verdik. Köy, ilçe, belediye ve il. Nedir? Köyün yaşamı o zaman konumuza devam edelim.
Hepimizin bildiği gibi şu an uzaktan eğitim süreci devam ediyor. Uzaktan eğitim sürecinde de öğrencilerimizin işte sıkıntı yaşamaması için hem öğretmenlerimiz hem biz elimizden geldiğince gayret gösteriyoruz. Ayşe ile ilgili de Ayşe evde eğitim öğrencisi, evde eğitimini sürdürüyor. Evde eğitim öğretmenimiz de, evde eğitim veren öğretmenimiz Elif Hanım sağ olsun, Ayşe'nin uzaktan eğitim sürecinden uzak kalmaması için bilgisayarını, yazıcısını, internetini temin etti. Ben burada Elif öğretmenimize teşekkür ediyorum. Gerçekten emeği büyük. Şu an Ayşe bilgisayarla, sınıfıyla, direkt öğretmeniyle uzaktan eğitimini gerçekleştiriyor. Ayşe mutlu olduğu için biz de mutluyuz. Dediğim gibi Elif öğretmene teşekkür ediyorum emekleri için. Bunun gibi bilmediğimiz birçok öğretmenimiz var fedakarlık yapan. Ben hepsine buradan teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık.
3 yıl önce Ayşe ile birlikte evde eğitime başladık. Ve bu 3 yıl boyunca çok güzel şeyler yaptık. Gezdik, sinemaya gittik, tiyatroya gittik, doğa gezileri yaptık, sınıf ziyaretleri yaptık. Eğitim Her Yerde projesine başladık. Akranlarıyla birlikte oyun oynama şansı buldu. İlçemizde evde eğitim gören birçok öğrencimiz Eğitim Her Yerde projesiyle birlikte akranlarıyla buluştu. Sosyal yaşantıları değişti. Şimdi salgın hastalık süreci girdi. Tabii ki bizim evde eğitim görevlendirmemiz sona erdi. Tabii bu süreçte Ayşe'nin evde interneti olmadığı için canlı derslere bağlanamadı veya bir şekilde dünyadan kendini soyutlamış oldu.
Geçen yıl bir hayırsever bize bilgisayarı vermişti fakat bilgisayar kullanılır durumda değildi. Onu ben tamirini yaptırdım. Yazıcımızı da yine bir hayırsever biri vermişti. Onun da aynı sıkıntıları vardı. İşte donanım anlamında sıkıntıları vardı. Onları yaptırdık, tonerini yüklettik. Ve internet bağlantısı olmadığı için bunların da hiçbir anlamı yoktu. Ben hani Ayşe benim yavrum oldu bu 3 yıl boyunca ve ona internet bağlattık evine. Ve Cuma günü bağlandı. Pazartesi biz hemen gelip EBA kurulumunu yaptık. Zoom'a girmeyi öğrettik ve bu süreçte yazıcımızı da hazırladığımız için öğretmeninin online gönderdiği ödevleri çıkarma şansı bulacak veya evde kendisine boyama çıkarabilecek. Bu anlamda Ayşe'ye sonuna kadar desteğim ben. Hep diyorum, çocuklar bize Allah'ın emanetleri. Onları en iyi şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Mutlu olmaları gerekiyor. Çocukluk insan hayatının en özel dönemi ve biz bu süreçte çocuklarımızın yanında olmamız gerekiyor. Ben de yaşamım devam ettiği sürece Ayşe'nin yanında olacağım.
Bilgisayar aldılar, yazıcı aldılar. Çok mutluyum. Buradan derslerime girebiliyorum. Kendim çıktı alabiliyorum.
Açayım. Şimdi Ayşe'cim yazdırmak için CTRL P tuşu aynı anda basıyoruz. Getir parmaklarını Ayşe'cim benim. CTRL'ye basıyorsun. Şu bas şuna. Şimdi P harfine basıyoruz. Printer'ın. Evet. Şu anda yazıcımız hazır.
Görüşeceğim Sayın Eğer uygun derseniz. Tamam.
Evet. Veririz bu şekilde. Tamam.
Tamam. Tamam, yeter. Öğretmenle. Nasıl bir duygu? Canlı ders yapmak uzaktan? Keyifli. Başka EBA'ya giriyorsun. EBA'daki konulara bakıyor musun? Canlı ders dışında. Tamam.
De. Müdürüm.
Öğrencilere evde eğitim kararı çıkıyor.
Dün bahsetmiştim ya, 50 tane öğrenci evde eğitim veriyoruz.
Evet.
Ayşe gibi 50 tane öğrenci evde eğitim var.
50 tane öğrencimiz var.
Bu öğrencilerin öğretmenleri
Biz internet işinden anlamıyoruz. Eşim de anlamıyor, ben de. Elif öğretmenimiz bize yardımcı oluyor. İnternet bağlatmada, kullanımında, derse giriminde, her şeyde yardımcı oluyor. Teşekkür ederiz. Milli Eğitim Müdürümüze de teşekkür ederiz.
Nerede çalışıyorsun? Nerede derse nereden giriyorsun? EBA'ya mı giriyorsun?